BEYKOZ'da Kuzey Marmara Otoyolu'nda seyir halindeki altı ton çilek yüklü tırda yangın çıktı. Lastiklerden yükselen alevler kısa sürede kasaya sıçradı. Şoför aracı emniyet şeridine çekerken çilekler yola saçıldı. İtfaiye ekipleri yangını söndürürken trafik bir süre kontrollü sağlandı. Piyasa değeri bir milyon Türk lirası olan çilekler zarar gördü. Yangının fren balatalarından çıktığı değerlendirilirken olayla ilgili inceleme başlatıldı. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Nerede çıkabilir bu? En fazla çıksa Pendik şeyinde mi çıkıyor? Yoksa
Nerede çıkabilir?